Ay, ay çok güzel ama ben bile kendimden geçtim.
Ancak bunları seçebildik. Böyle şey bütün güçlükler içer. Bu çapkın satıcı da süper Ajda Hanım.
Evet, bilmiyordum bunları istediğinizi. Ben de hakikaten bazen böyle şok oluyorum sizlere. Bütün bu kolaj geçerken baktım böyle o kadar kendimi arayış içinde olmuşum ki hep bir kimlik arayışı içinde ama bir yerlerde o...
Kimlik arayış. Biz onu nasıl gördük biliyor musunuz Ajda Hanım? Biz onu...
Ama şöyle yani kimlik arayışı içinde derken tabii ki kendimi normal bir okulda okuyan bir kızken birdenbire bu camianın içinde o kadar ekstrem, o kadar uç bir hayat ki bir yerden İngilizce ve caz şarkıları söyleyerek başlıyorsun.
Ha. Doğru.
Çatıda İlham Gencer'le, Şerif Yüzbaşıoğlu hocan falan, oralardan doğru başka bir aleme doğru kayıyorsun. Gazino dünyasına. Tabii çok büyük bir üstatla çalıştığım için Zeki Müren gibi. Türkçem de öyle düzeldi zaten. Dikkat edersen hep böyle bir kaymalar var, prozodik hatalar var.
Evet.
Bir türlü yerine oturtamıyorum, neyi ne yapacağımı bilemezken. O zaman bir taraftan da işte o sesimi de çalıştırma olayı gündeme geldi.
Zeki Müren'le Türkçeniz nasıl düzeldi? Yani size
Çünkü olağanüstü bir Türkçe konuşan bir insan, şarkılarında da çok disiplinli, hakikaten bir Osmanlı Türkçesi konuşan bir insandı.
Evet öyleydi rahmetli.
Hatta o kadar etkisi altında kalmıştım ki benim bir reklamım vardı. Orada teveccühünüz diye bir söz kullanmıştım.
Evet hatırlıyorum. Neydi?
<laughs>
Jin çoraplarım neydi öyle bir şey. <laughs>
Aylarca, senelerce hatta böyle böyle ironi yaptılar benden. Ben de o zaman çok şey yapıyordum, kızıyordum. Şimdi kızmıyorum artık hiçbir şey.
Alınıyor muydunuz?
Dedim ya, alınıyordum, alınıyordum.
Eski günler.
Alınıyordum tabii yani ben de normal insan olarak alınıyordum.
<laughs> Tabii orada.
Hala da çok alınganımdır.
Öyle mi?
Evet. Çünkü yengeç burcum da var benim.
Aa.
Ay burcum yengeç.
Ha.
Felaket. Bütün hayatıma mal oluyor zaten. O kovanın fütüristliği, o bütün o dahiliği, bütün o kendi...
Peki, ha.
Bir de çok şey kova yani nasıl söyleyeyim, insan bir burç. Hem yaratıcı hem paylaşmayı çok seven.
Doğru.
Öbür tarafta yengece girdiğin zaman ay olarak, retro olarak neyse ne yani seni şey yapıyor, o ataklığını frene ediyor ve gidemiyorsun, sanki böyle birisi seni dondurmuş gibi oluyorsun.
Hmm.
Yani kendi içinde kavruluyorsun, o da çok feci bir şey yani. O zaman işte iyi ki şarkı söylüyorum diyorum, kendimi atıveriyorum sahnelere. Oh, bir rahatlıyorum şöyle, <laughs> deşarj oluyorum.
Oh, deşarj oluyorsunuz. Az önce dediniz ya kimlik arayışı diye. Biz mesela sizin hayranlarınız olarak biz onu şey olarak görüyorduk. Siz devamlı işte saçınız, tarzınız, kıyafetiniz, her şeyiniz değişiyor ya, devamlı yenilikçi, işte Avrupa'ya gidiyorsunuz ki
Evet, ben yenilikçi olmayı çok seviyordum. Ama örnek olarak önümde de Avrupa vardı.
tabii o dönem öyleydi.
Yani ölçü olarak.
Hatta bir 7 yıl mı yaşadınız?
Ay ne paralar harcadım deli gibi, ne kadar üzülüyorum şimdi <laughs> düşündüğüm zaman yani.
Ya
Hele marka olayına illet oluyorum o yüzden. Yani o paralara, evet, günah yani.
artık.
Ben en sonunda pazara gittim.
Ama o zaman.
Evet, nihayet, evet.
Gittiniz mi? O meşhur pazara.
Bodrum'da gittim hem de çok eğlendim. Çok güzeldi.
Bodrum.
Herkes çok şekerdi. Yani keşke kısmet olsa hep gidebilsem.
Ne yaptınız?
<laughs> Çok güzel, ne güzel şeyler var.
Onlar ne yaptı?
Bayıldım yani, bana kalsa hep oralarda gezerim vallahi. Ama kısmetse gideceğim yine.
İnşallah. Oradakiler ne yaptı sizi görünce?
Çok, çok önce şaşırdılar, sonra çok keyif aldılar. Çok çok onlardan biriydim çünkü. Aslında hep onlardan biriyim.
Sizin arkanızdan şey var, Ajda Pekkan'ın tokası, Ajda Pekkan'ın şeysi.
Ya hemen başladılar Ajda Pekkan ablaları diye. <laughs>
<laughs> Bundan aldı tamam.
Ha dedim, ben geliyorum marka olarak.
<laughs>
Şşt. Ben geliyorum marka olarak. Bunca sene sonra bir dakika müsaadenizle yani diyorum yani.
Ne yaptınız ilk gittiğinizde ya da sizi karşılarında görünce hemen...
Aa, hayatım şalvar giydim.
Aa,
Evet, çok güzel bir şalvarım var. Onu giydim. Ama şey yani modern, öyle hani şey değil. Hoş bir şalvar. Üstümde bir tişört. İşte saçım başım öyle arkadan böyle bir tokayla sıkıştırılmış. Az makyaj zaten sevmiyorum yapmayı. Şu anda kendim böyle çok fazla makyaj gibi ama çok güzel makyaj yaptı. Çok güzel saç yaptılar.
evet, evet, evet.
Onun için tebrikler diyorum. Çünkü kendimi kimseye bırakmam o anlamda.
Saçta makyajda da mı?
Mümkünse. Saçta çok karışırım. Bugün az karıştım. <laughs> Makyajda hiç bırakmam.
Bugün ama
Ama çok güzel yaptı Tuba, gerçekten harika.
ellerine sağlık.
Ellerine sağlık. Nuri de saçımı çok güzel yaptı. Bu şekilde gözlükle.
Evet o maşallah Nuri yani can kurtaran gibi.
Değil mi? Evet yani gerçekten öyle.
<laughs> Son anda bir telefon tamamdır her şey.
Her ikisine de bravo.
<laughs> Biraz böyle bir...
Sen çok şık ve çok güzelsin ama.
Çok teşekkür ederim sizin için.
Gerçekten. Biraz evvel söyledim. Bu ışıltı bir kadına çok yakışıyor. Ve her zaman neyi seviyorum sen de biliyor musun? Ekranda izlediğim zaman o kadar feminin, o kadar sıcak, o kadar olduğun gibi, o kadar sahicisin ki.
Ay çok mersi.
Yani ben de bunu olmaya çok çalışıyorum. Bir tek galiba bunu sahnede başarabiliyorum. Bazen kasılıyorum farkında olmadan. Herkes de zannediyor ki ben böyle kasıyorum kendimi. Özellikle değil bu. Öyle. Ama yeni yeni farkındaysan açılıyorum galiba.
Belki o siz, evet çok açıldınız maşallah. O koruma kalkanınız mı acaba sizin böyle kasılmak?
Yok değil. Hayır hayır. Ben televizyonla büyümedim, öyle gelmediğim için belki birazcık o bir mesafeler oluştu. O zaman içinde. Sadece şarkı söylemek insanı kendi içinde bütünleştiriyor ve o anda insanlarla bütünleştiriyor. Ondan sonra yine ayrı gayrı bir durum var. Yine kendi dünyanın içinde böyle bir yapısal olarak öyle yaşıyorsun. Şimdi çıktım artık o kabuğumdan, artık fırladım, beni tutamazsınız artık gibi bir his var içimde.
Aman aman ne güzel. Biz şöyle...
<laughs> Bir tek zamanım yok hani sana katılmak için, zaman zaman o güzel geceler, o güzel eğlencelerinize giremiyorum. Çünkü çalıştığım için çok yoğun.
Ben sizi taciz ederim, siz hiç merak etmeyin.
Evet, taciz et.
Ben devam size mesaj, hangisi uyarsa gelirsiniz.
Gerçekten. Eteğime yapışmak lazım.
Ay, <laughs> tahmin edebiliyorum öyle olduğunuzu.
Gerçekten yapışmak lazım.
Hemen izleyicilerimize onu anlatayım. Biz Ajda Hanım'la bir akşam birkaç kere beraber olduk ama en uzun beraberliğimiz bir gece yarısı bir çorbacıdaydı. <laughs> Orada da o kadar güzel sohbet ettik, o kadar çok şey paylaştık ve Ajda Hanım o kadar güzel bahsetti ki kendisi güzel, kendisiyle ilgili güzel bahsetmekten değil de Yaşam felsefenizle ilgili, düşüncelerinizle ilgili.
Hı hı hı.
Böyle şey, orada şey istedim. Hani o gece bitmesin ya da ben geleyim size. Hani oturalım, konuşalım, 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 konuşalım.
Memnuniyetle.
Günlerce, saatlerce. Çünkü hani sizi yakından tanımak bir yana, bütün onların sizin için yani Kova burcu olduğunuzdan, aklınızdan ve size olan hayranlığımdan o kadar güzel analiz etmişsiniz ki her şeyi, ki onları birazdan hani oralara da geleceğiz tekrar.
Doğru. Hı hı.
Çok çok büyük keyif aldım.
Ne güzel. Çünkü insan zaman içinde kendi içinde filozof olmaya başlıyor. Belki de ondan dolayı o paylaşımcılık da öyle geliyor zaten.
Aynen. Aynen. Onları da
Bayılıyorum böyle aktarmaya, paylaşmaya.
evet aslında çok faydalı bir şey.
Gerçekten ama ukalalık ederek değil asla.
Tabii.
İstersen.
Zaten kendinizden örnek vererek anlatıyorsunuz.
Evet.
İsteyen onu kapıyordur.
Bence de.
Ben birkaç kelime kaptım.
Kaptın mı?
<laughs> Şimdi uygulamaya geçmem lazım ama.
Aa, çok güzel.
<laughs>
O zaman saklambaç oynayalım mı uygularken?
Hadi.
Hadi. Ama sen bir şeyler yapacaktın aşkıncım hani.
Ay. Bir ara yaptı da bir sohbette.
Sen bizim sohbete bir dalıyorsun aşkın.
Ama o kadar güzel bir sohbetiniz var ki onu bölmek istemiyorum.
İnanamıyorum.
Hakikaten bir ara denedim ama hiç bir şey oldu
<laughs> Şekersin, bir ara denedim
<laughs>
orada böyle.
ama başaramıyorum.
Biz çok keyifliyiz. Siz istediğiniz gibi istediğinizi yapın, takılın.
Tamam, okey. Bu andan itibaren başlıyoruz.
Baksanıza stüdyoda herkes takılıyor bir <laughs> kendine göre.
Bir küçük yapalım. Çok hoşuma gitmişti daha evvel. Saklambaç oynarken beraberdik seninle, biz ikimiz saklanırdık, mesuttuk el ele. Yıllar sonra yine saklambaç oynuyorsun. Benden ayrı kimselerle hep saklanıyorsun. Sen istemiyorsan vazgeç bu oyundan. Ben yalvarmıyorsam inan bu gururdan saklanma ne olursun. Bıktım olmaktan evet, başka aşkın varmış artık biliyorum sobe. Sen istemiyorsan vazgeç bu oyundan. Ben yalvarmıyorsam inan bu gururdan. Saklanma, saklanma ne olursun. Bıktım olmaktan ebe. Başka aşkın varmış artık. Biliyorum.
Ağzınıza sağlık, elinize sağlık efendim.
Teşekkür ederiz.
Aşkıncığım çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.